ulakBEL nedir? ulakBEL akıllı bir iletişim yönetim sistemidir. Bu sistem sayesinde kurumlarla vatandaşlar arasındaki tüm iletişim süreçleri insan eli değmeden tek bir ekrandan otomatik olarak yürütülür. Nasıl dediğinizi duyar gibiyiz. Hemen biraz ayrıntıya girelim. Tüm sosyal medya hesaplarınız, çağrı merkezleriniz ve internet siteleriniz üzerinden gelen talepler, şikayetler, öneriler, başvurular ve çağrılar tek bir ekranda toplanır, niteliğine göre hızlıca ilgili birime atanır ve vatandaşlara da eş zamanlı bildirim yollanır. Böylece kurumunuzla vatandaşlar arasında hızlı, şeffaf ve etkin bir iletişim sağlanır. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? ulakBEL İletişim Yönetim Sistemi size tam olarak ne vaat ediyor? ulakBEL, vatandaşa söz hakkı tanınmasını ve taleplerinin hızla gerçekleştirilmesini sağlıyor. Vatandaşlara gönderilen anketlerle memnuniyet ölçümü yapılabiliyor. Mobil uygulama sayesinde saha personellerine anında erişilmesini ve sorunların aynı hızla çözülmesini sağlıyor. Kurumların iş yükü azalırken verimlilikleri artıyor. Verimlilik demişken, ulakBEL sayesinde kurumların iç denetimlerinin de güçlendiğini söylemiş miydik? Hemen bahsedelim. Çağrı merkezi kaç çağrı almış? Hangi çalışanlar ne kadar zamanda çağrıları tamamlamış? Sosyal medya üzerinden gelen talepler ilgili birimlere iletilmiş de sonuca ulaşılmamış mı? Kurumların en verimli çalışan birimi hangisi? Şikayetlerin en çok yoğunlaştığı bölgeler ve konular nelerdir? Bu listeyi uzatmak mümkün. ulakBEL yazılımı 360 derecelik bir etkileşimi mümkün kılıyor. Sonuçsa büyük bir başarı. Vatandaş için hizmet ilkesinin önündeki engeller kalkıyor.